Merhabalar dostlar, on yedi Ekim iki bin yirmi dört on sekiz otuz üçte seans bitince kamu aydınlatma platformuna Bosch Fren Sistemleri Sanayi ve Ticaret A Ş'den sermaye artırımı işlemi ilişkin bildirim geldi. Arkadaşlar bakın, tarihinde gözükmemiş arkadaşlar bir durumdan bahsediyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Geçmişini de göstereceğim size. Bakın arkadaşlar ne diyor sermaye artırımına ilişkin bedelli, bakın arkadaşlar bedelli Bosch Fren'e baktığımız zaman arkadaşlar daha Şubat'ta yüzde bin yüz yirmi beş bedelsiz sermaye vermişti ve tarihinde arkadaşlar başka sermaye artırımı şu anda gözüken yok bedelli olarak. Bedelli sermaye artırımı ilişkin yönetim kurulu kararı. Baktığımız zaman yönetim kurulu arkadaşlar on yedi Ekim iki bin yirmi dört bugün toplanmışlar. otuz milyon altı yüz otuz altı bin altı yüz seksen üç lira olan sermayesini yüz yirmi iki milyon beş yüz kırk altı bine çıkaracaklar. Nasıl yapacaklar? yüzde üç yüz arkadaşlar rüçhan hakkı kullanılarak, yani bedelli olarak arkadaşlar bunu gerçekleştirecekler gözüküyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar en son ne zaman ne yapmış hemen bakalım. Bakın arkadaşlar Bosch Fren Şubat iki bin yirmi dörtte yüzde bin yüz yirmi beş bedelsiz sermaye artırımı yapmış arkadaşlar. Arkasına baktığımda daha önce arkadaşlar bakın ne bedelli ne bedelsiz. Başka arkadaşlar pardon bedelli var. E, bedelsiz var özür dilerim. iki bin yedi arkadaşlar yüzde elli altı ve iki bin dörtte altı bin beş yüz doksan dört oranında bedelsiz sermaye artırımı var. Tarihinde bedelli yok arkadaşlar. Bakın şurası bedelli sütunu. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Demek ki şirkette bir ilki yaşayacak anladığımız kadarıyla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.